Fatih Sultan Mehmet, otuz Mart bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de doğdu. Babası ikinci. Murat, annesi ise Hüma Hatun'dur. Fatih Sultan Mehmet, küçük yaşta zeki ve yetenekli bir çocuk olarak tanınırdı. İyi bir eğitim aldı ve birçok dil öğrendi. Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz kırk dört yılında henüz on iki yaşındayken tahta çıktı. Ancak babası ikinci. Murat, tahtı bin dört yüz kırk altı yılında geri aldı. Fatih Sultan Mehmet, bin dört yüz elli bir yılında tekrar tahta çıktı. Fatih Sultan Mehmet, tahta çıktıktan sonra İstanbul'u fethetmeyi amaçladı. bin dört yüz elli üç yılında yetmiş bin kişilik bir ordu ile İstanbul'u kuşattı. elli üç günlük bir kuşatmanın ardından yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde İstanbul'u fethetmeyi başardı. İstanbul'un fethi, Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli dönüm noktalarından biridir. Bu fetih, Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü ve etkisini artırmış ve Avrupa'nın siyasi ve kültürel haritasını değiştirmiştir. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethi dışında da birçok önemli başarıya imza attı. Anadolu'nun büyük bir bölümünü, Rumeli'nin tamamını, Macaristan'ın bir bölümünü ve Yunanistan'ın bir bölümünü fethetti. Ayrıca bilim ve sanata da büyük önem verdi. Fatih Sultan Mehmet, üç Mayıs bin dört yüz seksen bir tarihinde Gebze'de vefat etti. Öldüğünde kırk dokuz yaşındaydı. Fatih Sultan Mehmet, askeri dehası, zekiliği, cesareti ve kültürlü kişiliği ile Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük padişahlarından biri olarak kabul edilir. Biz toprakları değil, gönülleri fethetmeye gidiyoruz.